Bakın bende ne var? Durun durun durun. Dur dur dur, koşma koşma. Zeynep, Mina ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bakın bende ne var? Bakın bende ne var? Bakın ne var? Durun durun durun. Dur dur dur, koşma koşma koşma. Hayır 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 hayır. Ver. Bakın bir dakika. Kim hangisinden istiyor bir karar versin. Bir dakika, öyle almak yok. Ne kadar vahşi çıktın kızım.
Yeşil.
Sen hangisini istiyorsun Mina? Sen?
Bunu.
Bir dakika, şöyle yapalım. Taş kağıt makas oynayalım.
Taş, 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 kağıt, makas.
Kazanan
Ben kazandım.
bir dakika, görmedik ki elini. Bir dakika, bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Sen nasıl kazanıyorsun kızım bak. Göster, taş kağıt makas nasıl oynanıyor bir gösterir misin? Hayır, kardeşine göster. Elin şöyle olacaktı.
Taş, kağıt, makas.
Bak. <laughs> Nasıl kızım öyle? Hadi anneyle oynayın. Annesi taş kağıt makas.
Taş, kağıt,
Makas. İkisi de makas. Evet, bir daha.
taş, kağıt, makas.
Anne kazandı. Anne sen hangisini seçiyorsun? Hop, kaldı bir tane. Hadi bir daha. Beraber oynuyoruz Zeynep. Tükeniyor bak. Tüyler tükeniyor. Aşağı in, aşağı in. Aşağı in oradan. Aşağı in.
Ben senin yerine oynarım.
Tamam, aşağı in oradan.
Taş, kağıt, ya!
Hangisi istiyorsun Emre?
Ben hangisini istesem acaba? Bir tane kalmayacak Mina'ya. Var mı Mina'ya? Mina? Var mı? Taş kağıt makası kim kazanacak? <laughs> Şaka canım, şaka şaka. Babacım gel buraya. <laughs> Zeynep. Gel babuşko, tamam gel gel. Mina hangisi? Zeynep'ciğim hangisini istiyorsun? Gel. <laughs> Aşkım benim. <laughs> Güzel kızım, şaka yaptım babam. Hangisini istiyorsun aşkım?
Baba ben
Tamam. Mina sen de bunu mu istiyorsun? Sen de bunu mu istiyorsun? Sen de bunu al. Bu Twister'ı al sen de. Mor Twister'ı. Yardım isteyen var mı açmak için?
Aa, bana da yok.
Mina, kaydıraktan kayarak dondurma kim yiyebilir? Kim hem kaydıraktan kayıp hem de dondurma yiyebilir?
Wow.
Kim hem kaydıraktan kayıp da dondurma yiyebilir? Siz yapamıyorsunuz ya.
Tadına bakacağım anne.
Tamam bak. Al bakalım.
En aşağı.
Bu nedir? Mina. Hadi bak. Hem ah bak işte hem dondurma yiyip hem kaydıraktan kayabilen var mıdır Zeynep gibisi? <laughs> Hop. Şimdi sıra Mina'da. Şimdi sıra Mina'da.
Sonra da
Sonra da anne.
çok güzel tadı bunun.
Beğendin mi?
Onu bildiğim için istedim.
Ha, öyle mi? Mina 1, 2, dondurmayı düşürme. Dondurmayı düşürme. <laughs> Aa, iyi hadi bakalım çocuklar. Afiyet olsun. Arkadaşlara bay bay diyelim. Aha. Hem bu sefer yürüyerek indin Zeynep. Aa, çok değişik oldu.
Bakın videolarım.
Mina. Evet Mina, bakın mayolarımız kuruyor. Mina, arkadaşlar ne olsun? Abone mi olsun? Ne olsun? Aman dondurmayı düşürme. Dondurmayı düşürme. Kriz çıkmasın. Arkadaşlar abone. İşte abone olun işte arkadaşlar. <laughs> Hadi görüşürüz.